Selam dostlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Çin bıldırcını ile alakalı çok sorular, çok talepler geliyor baba. Madem bu kadar talep geliyor, soru geliyor, biz de insanları aydınlatmaya, doğruları söylemeye, bildiklerimizi paylaşmaya devam edelim. Bugünkü konumuz arkadaşlar Çin bıldırcını. Bugün biraz saat ilerledi. Aslında onları da sizlere bir nevi anlatırken göstermek isterdik ama hava saatin ilerlemesiyle hayvanları rahatsız etmek istemedik. Sizler de yumurtlayan hayvanları sürekli rahatsız etmeyin. Hayvanlar yumurtayı keser. Evet baba, Çin bıldırcını denince aklına ne geliyor? Mesela ben ilk defa Çin bıldırcını yapacağım. Sana soru cevap şeklinde bir video çekelim. Ben sorayım, sen cevapla. Yorumlara da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çin bıldırcını denince aklına ne geliyor?
Bir an önce üretime başlamak gerekir Çin bıldırcınında. Çin bıldırcının yumurtaya gelmesi uzun süre alıyor arkadaşlar. 3 ay. 90 gün, siz buna 100 gün deyin. Çıkandan sonra bunun bir de 20-25 gün çıkım ayağı var. Yani 4 ay.
Arkadaşlar Çin bıldırcını yapacaksanız aynen öyle.
Zaten mevsim 4 mevsim.
Bu hayvanlar biraz daha geç geliyor yumurtaya. Bu bir.
Egzotik bir hayvan, narin bir hayvan yani.
Yani normal bıldırcın gibi 45 günde 50 günde yumurtlayan hayvan değil, 90 günde.
Biz buna 4 ay diyelim.
Yani 90 günde bu hayvanlar yumurtaya geliyor, bu bir. İkincisi bu hayvanlar keklik gibi biraz bakımı önemli. Nasıl önemli? Hayvan eş seçiyor. Biraz daha sosyal ilişkileri normal bıldırcına göre daha aktif. Dişiyle erkek ilişkisi çok yüksek. Hani bıldırcın tavuk gibi değil, 4'e 1, 5'e 1. Aslında bunlar yanlış. Biz de bu yanlışı yapan kişilerden birisiyiz ne yazık ki. Biz istemez miyiz her eş için güzel göz yapalım o hayvanlara?
Ya üretim aşamasında yapamıyorsun.
Var 100 tane Çin var arkadaşlar. 100 tane Çin için 50 tane göz yapmak lazım.
50 tane yer yapmak lazım.
50 tane suluk almak lazım. Yemlik almak lazım. Bu da bizi yorar.
50 tanesinin tek tek temizliğini, bakımını yapman gerekiyor.
Aynen öyle.
Ya,
Çin biraz daha duygusal.
bunu hobici arkadaşlar yapabilir. Yani işin doğrusu, hakikati bu. Ama tabii herkes istediği gibi yapabilir.
Evet. Çin'deki takım 1+1 şeklinde, yani bir dişi bir erkek olur arkadaşlar. Yumurta fiyatlarına gelirsek çok sıkıntılı bir piyasası var şu an Çin'i.
Bilmiyorum, herkes kendi malından mesuldur oğlum. Bir şey diyemem yani.
Aynen öyle. Çin'deki fiyat şu şekilde değişiyor arkadaşlar. Görsellik bakımından zengin olduğu için senin görselin, senin makyajın diyeyim daha doğrusu, bir araba düşünün. Aynı marka, aynı model, aynı kilometre. Ama dış olarak hangisi biraz daha canlı, göze hitap ediyorsa onun fiyatı biraz daha pahalı oluyor. Hani şey diye bir söz var ya, 3 kuruş pahalı olsun, kırmızı olsun.
Yani Çin'deki muhabbet tamamen bu. Senin buradaki hayvanın ne kadar güzelse, ne kadar göze geliyorsa renk olarak sen o kadar yumurtanın fiyatında oynama yapabilirsin.
Ya her şeyi de yani borsaya çevirmek doğru değil oğlum yani.
Ya tabii ki de. Sadece popülasyonluk nasıl gidiyor?
Ha.
Yani süs hayvan arkadaşlar.
Adamın alacağı iki tane kuş, bir çift kuş. Pahalı alsa ne olur, ucuz alsa ne olur?
Ya ben döllü yumurtadan şey yaptım. Hani onu bahsetmek için söyledim. Anladın mı? Hani bu süs kuşlarında görsellik önemli. Yani kangal var, örnek veriyorum. Hani bir duruşu var değil mi? Adam diyor bozarı yok. Kangal var, örnek veriyorum, şey diyor kulakları bozuyor, ayakları bozuyor. Bu o misal arkadaşlar. Burada görsele bakıyorlar. Hayvanın karakterinden daha çok dış görünümü ön plana çıkıyor.
Ya şimdi Çin o yapılan hatalar 15-20 günde telafi ediyor bak. Şimdi burada kalabalık yapmamızdaki sıkıntı ne arkadaşlar? Bunlar eş tuttuğu için, kıskanç oldukları için birbirinin tüylerini çekiyorlar. Bu biraz da bizim kültürümüzden kaynaklı. Çin bıldırcınını henüz çözmüş değiliz. Yani araştırılmış, anlatılmış, bilgi verilmiş bir şey değil. Ben beslemeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Şu andaki bilimsel bir açıklama veri olmadığı için kendi fikrimi beyan etmek zorunda kalıyorum. Belki yanlış da olabilir. Bazı veteriner arkadaşlarla da görüştüm ben bu soruyu. Onlar da aynı kanıdalar. Yani bir hayvan tüy döküyorsa bu normal bir süreç değil arkadaşlar.
Çok tüy döker mi Çin bıldırcını?
Döküyor oğlum, döker mi diye bir şey yok.
Döküyor mu?
Eş tuttuğunda, takım tuttuğunda niye dökmüyor? Veya ayırt ettiğinde aynı yemi veriyoruz.
Demek
15-20 gün sonra hayvan tüyünü düzeltiyor.
ki buradaki problem çok eşli değil de tek eşli olması.
Aynen öyle. Yani eş tuttuğu için kıskançlık oluyor.
Keklik gibi.
Aynen öyle.
O yüzden arkadaşlar bir de yumurtaları nereye satabiliriz, nasıl satabiliriz? Arkadaşlar Çin bıldırcının yumurtasını döllü olarak Türkiye'nin dört bir yanına yollayacaksınız. Nasıl yollayacaksınız? Sosyal medya sitelerinden reklam yapacaksınız. Veya bizler gibi YouTube kanalında hayvanların videosunu, tanıtım videoları yaparak bu hayvanın yumurtasını satabilirsiniz.
Bak diğer bıldırcınlara göre Çin bıldırcını yüzde binde bir değil. Şu anda ülkemizdeki boşluğu doldurmak mümkün değil yani 15-20 seneler içerisinde Çin açığı kapanmaz yani.
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çin arkadaşlar şöyle olacak. Her evde olacak. Nasıl muhabbet kuşu besleyen insanlar varsa iş yerinde, yazlığında, örnek veriyorum, oturduğu sitede çok rahat bir şekilde besleyecek.
Bak şimdi Çin'i muhabbet kuşuyla eşdeğer tutup da Çin'e hakaret etme.
Çin bıldırcını muhabbet kuşundan temiz.
Evet.
Onu bastıra bastıra söylüyorum arkadaşlar. Ses, koku yok. Sıfır. Yem masrafı, yer masrafı. Ekonomik bir hayvan arkadaşlar.
Tam bizim aslında
İnsanların aradığı özellikleri taşıyan Çin bıldırcını.
kültürümüze aynen uygun bir bıldırcın.
Ne yiyorsan çöp atacağına Çin bıldırcınına ver arkadaşlar. O onu verime, randımana çeviriyor.
Bir de gürk bakımından arkadaşlar, gürk yani gürk ne demek? Kuluçkaya yatıyor ya hayvanlar, yumurta çıkarıyor.
Yavru çıkarıyor.
He, bazen soruyorlar, gürk diye ben tabir ediyorum. Tabii bizi aynen öyle bölgesel değişiyor.
Yöresel değişiyor.
Bizi genç olarak izleyen arkadaşlar var. Gürk demek hayvanın yumurtaya yatıp onu çıkarması anlamına geliyor.
Doğal bir şekilde.
He, bu hayvanlar buna çok yatkın arkadaşlar. Yani güzel bir ortam sağlarsanız, aynen öyle.
%100.
Hayvanı rahatsız etmezseniz, elinize almazsanız bu hayvan gürk oluyor.
Ya şimdi şu da var evlat.
Heh.
Şimdi diğer bıldırcınlarda sadece dişi yatar.
Hı hı.
Diğer kuşlarda mesela. Nadir benim bildiğim erkek dişinin yatması, bakımının, yavruların bakımını erkek de baba da üstleniyor. Anneye yardımcı oluyor yani.
Ya şimdi şöyle, anneye çok yardımcı oluyor.
Bu da annenin işini kolaylaştırıyor.
Ne var ne yoksa mesela ben Sultanla Paşa var, bilenler bilir, onları da sahiplendirdik bir abimize. Şimdi şöyle arkadaşlar, dişi doymadan erkek yemek yemiyor.
Önce dişi doyuruyor.
İlk önce dişi doyuruyor, besliyor. Ondan sonra dişi izin verirse bence dişiden komut alıyor. Ciddi söylüyorum baba.
Olabilir.
Çünkü ben hayvanlarla artık un kurdu vere vere böyle nasıl bir hareket izleyecek, nasıl tepkiler verecek artık alışmıştım. Ne yapıyorlar? Dişiden izin aldıkları zaman yemeğini yiyorlar. Veya yemin içinde böyle önemli bir bezelye olsun, onların gözüne böyle değerli bir şey olsun. Direkt onu alıp dişinin önüne koyuyor arkadaşlar. Hiç kendim yiyeyim muhabbeti yok.
Çağırıyor zaten.
Tabi ağzında tutar çağırır mesela. Ya burada bu hayvanların eş alırken dikkat edilmesi şeyler. 1 1+1 yaparsanız daha iyi olur eğer yeriniz varsa. Eğer yerleşim alanında da yaşıyorsanız bu hayvanın sesi yok. Gönül rahatlığıyla bıldırcın denilince ses ve koku.
Kokusu yok.
İlk başta koku akla geliyor. Yani bu hayvanlarda o sıkıntı yok. Muhabbet kuşundan babam temiz diyor mesela arkadaşlar. İş yerinde besleyen abilerimiz de var. Mesela bizden alıp götürüp de Çin bıldırcını kokuyor diye geri getiren olmadı.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Olmayacaktı.
Ha, boyutunu soranlar var. Arkadaşlar boyutu küçük. Yani normal bıldırcın gibi değil bu. Serçe gibi yani.
Muhabbet kuşuyla eşdeğerde diyelim.
Ha, muhabbet kuşu gibi düşünün. Biraz daha onun oval şekli, hani uzunlamasına değil de oval şekli. Yani yavru civciv kadar bir şey arkadaşlar. Bu hani eti meti olan bir hayvan değil veya normal bıldırcınla bu bıldırcın çiftleşmez. Yani küçük bir kuş yani bu.
Kendine has, kendine özel.
Yumurtası da küçük. Aynen öyle. Mesela her gün yumurtluyor.
Yani zor yumurtaya geliyor, geç geliyor ama rutin olarak da yumurtlatabilirsiniz bu hayvanları. Bakılması kolay. Şu an Türkiye'de bayağı açık olacak ama insanlar daha bilmiyor. Çin bıldırcın nedir? Şurada yolda 10 kişiye sorsam 10 kişi de belki bilmeyebilir. Yani durumlar bu şekilde. Çin bıldırcını yapacaksanız
Ya bize ait bir bıldırcın türü değil. Onun için bilinmemek de o ki olay gayet normal yani.
ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senle benim bilmediğim daha ne kuş türleri vardır. Anladın mı?
Mutlaka.
Aslında bakımı çok kolay olan, senin kültürüne çok yatkın, anladın mı? Besleyebileceğin, verim alabileceğin çok hayvan vardır. Ama
Mesela gün içerisinde benden Kaliforniya soran haddi hesabı kayıp.
heh,
Alsalar pişman olacaklar.
aynen öyle. Ama görseli insanı yanıltıyor.
Biz aldık, gördük. Ha, İnsan görüntüsüne aldanıyor ama kendine köle yapıyor.
Ya besleyince de diyormuş abi bu benim için değil yani, anladın mı?
Ha, yaptık aynı hatayı biz de yaptık.
Evet. Ne olur onu da alırız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Görmek isteyenler için onu da hallederiz. Durum bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.